İsmim Yunus Güneş, Iğdır Mahalle, Akdeniz'e bağlı Iğdır Mahalle Muhtarıyım. Sayın Başkanımız Mustafa Gültok'a çok teşekkür ediyorum. Yolumuzu böyle bu şekilde güzel yaptırdığı için. Bize söz vermişti, sözünü de yerine getirdi. Takdir ediyorum başkanıma. Başkanıma ve bütün elemanlara hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şu durumda 8 kilometre yolumuzu soğuk kaplama asfalt olarak yapıyoruz sağ olsun başkanımız. Köylümüzün bağı bahçesi tozdan her şeyden kurtuluyor. Başkanıma yine ayrı ayrı teşekkür ediyorum bütün elemanlarına.